Batarya bitmek üzere. Hmm. Okey, bitirmeye bitireyim, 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 bitireyim. Uf, batarya bitecek, stres oldum. Ne zaman çekmek istesem batarya bitiyor ya. İcra olur mu ya? Batarya beni bitirdi. Ay toz var. Herkese merhaba, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugünkü yine soru cevap videomuzda yeni bir soruyu yorumlarda yazdığınız yeni bir soruyu yanıtlıyor olacağım. Amerika'ya geldiğinizde ve buradan öğrenci olarak mezun olduğunuzda en iyi hangi mesleklerden daha iyi para kazanabileceğinizi, en yüksek maaşı hangi mesleklerden alabileceğinizi size açıklıyor olacağım ve liste aslında oldukça uzun. Hadi konumuza başlayalım. Öncelikle doktor maaşlarından başlamak istiyorum. Çünkü burada doktor olduğunuz zaman, özellikle belirli alanlarda doktor olduğunuz zaman gerçekten çok fazla maaş kazanıyorsunuz. Bu söylediğim rakamlar iki bin on dokuz rakamları, iki bin yirmi rakamları bildiğiniz üzere hala açıklanmadı. Çünkü videoyu şu an iki bin yirmi yılında çekiyorum. Fakat bu videoyu daha sonraki yıllarda eğer izleyecekseniz bu rakamlar tabii ki de değişecektir. Şu anda güncel olan maaşları söyleyeceğim size. Bu rakamlar brüt rakamlar, yani net rakamlar değil. Ve daha fazla para kazandığınız zaman aslında hükümete daha fazla para veriyorsunuz. O vergilendirme konusunu ayrı bir video çekiyor olacağım. Fakat bugün size doktorların ilk başta ne kadar kazandığından bahsedeceğim ve sonra diğer mesleklere geçeceğim. Bir cerrah olarak aslında en fazla rakamı siz kazanacaksınızdır. Yani yıllık olarak iki yüz elli bin dolardan başlayan bir rakamdan bahsediyoruz maaş olarak. Özellikle bu mesleğin iş ve kişisel hayat anlamında yeteri kadar bir dengesi olmadığı çok fazla biliniyor ve stres ortamı gerçekten çok fazla. Fakat en fazla da para yapan mesleklerden ilki cerrahlık. İkinci sırayı ise dişçiler oluşturuyor. Yani diş hekimliği olduğunuz zaman yaklaşık yüz yetmiş dört bin dolardan başlayan rakamlardan bir maaş kazanma ihtimaliniz var. Bu size sunduğum rakamlar Amerika'nın genelinde olan rakamlardır ama bulunduğunuz şehre göre ya da eyalete göre rakamların değişikliği olacaktır. Genelde bu rakamlar Kaliforniya ya da işte Batı ya da Doğu yakası olarak bilinen yerlerde verilmekte. Diğer bir alan ise pazarlama müdüründen bahsetmek istiyorum. Yani tamamen başka bir alandan. Pazarlama müdürü olarak çalışıyorsanız yaklaşık yüz kırk bin ile yüz kırk beş bin dolar arası bir rakam alacaksınızdır. Onun hemen arkasından avukatlar geliyor. Avukatlar yüz kırk bin dolardan başlayan rakamlarla işe başlıyorlar. Fakat avukatlığınızı belirli alanlarda yapıyorsanız daha fazla kaz-, para kazanma ihtimaliniz var. Mesela teknoloji firmaları üzerine çalışıyorsanız ve onların patentleri üzerine işler yapıyorsanız kazandığınız maaş çok daha fazla olacaktır. Diğer başka bir mesleğe geçiyorum sıradan. Eczacılık. Eczacılık mesleği genelde yüz yirmi bin dolar arası kazanmakta. Dediğim gibi ama eyalet ve bulunduğunuz şehre göre bu rakamlar değişecektir. Ve bu tamamen brüt bir rakam.
Diğer mesleklerden ise mühendislik mesleğini bahsetmek istiyorum. Özellikle yazılım alanında bir mühendisseniz kazandığınız rakam iki yüz bin dolardan üstü olacaktır. Fakat bulunduğunuz şehre göre giderleriniz fazla olacağı için o yüzden direkt iki yüz bini böyle çok büyük bir rakam gibi düşünmeyin. Mesela San Francisco gibi bir yerde bu rakam aslında çok normal olarak karşılanıyor ama mesela bu rakamı eğer gidip de mesela Kansas gibi bir yerde alıyorsanız, yani böyle Amerika'nın ortasında bir yerde, bu rakam gerçekten çok fahiş rakamlar oluyor aslında. Fakat iki yüz bin dolarlık yazılım mühendisleri daha fazla kazanmaktalar. Genel olarak kıyaslamanıza yardımcı olabilmesi için, yani bu rakamlar evet anladık da hani böyle ortalama genel olarak Amerika'da ne diye merak ediyorsanız genel olarak kazanç, e, maaş rakamı elli iki bin dolar oluyor. Yani elli iki bin aslında genel olarak Amerika'nın kazandığı rakam olarak biliniyor. Eğer sözel olarak eğitim görüyorsanız ve aslında sözelden çıkışlı insanlar ya da dil çıkışlı insanların ne kadar para kazandığını merak ediyorsanız aslında sektörüne göre tamamen değişiyor. Sadece meslekler yerine bir de aslında sektörler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yani mezun olacağınız zaman ya da mesleği seçeceğiniz zaman ya da öğretim görmek istediğiniz alanı seçeceğiniz zaman bu tarz alanları seçebilirsiniz. Örneğin mesela grafik tasarımcıysanız ya da kurguda çalışıyorsanız ya da film sektöründe çalışıyorsanız gerçekten kazancınız yüksek olacaktır. O yüzden bu mesleklere yönelmeniz sizin açınızdan eğer Amerika sonrası burada kalmak istiyorsanız hem iş bulmanız kolay olacaktır hem de aynı zamanda maaşınız yüksek olacaktır. Öğretmenlik mesleğinden mesela bahsedelim. Ek olaraktan mesela sözel alandan eğer bahsedersek, eğer anaokulda, lisede ya da ilkokulda eğer öğretmen olmak isterseniz buradaki alacağınız maaşlar gerçekten düşük olacaktır. Çünkü bir mühendisin aldığı maaşla bir öğretmenin maaşı arasında oldukça fazla fark olacaktır. Sektör olarak benim size önerim, özellikle teknoloji sektörüne eğer ilerlerseniz daha fazla maaş kazanacaksınızdır. Bunun dışında hukuk alanında oldukça fazla maaş kazanacaksınızdır. Mühendislik ya da doktorluk alanında, tıp alanında ilerlemek isterseniz oldukça daha fazla maaş kazanacaksınızdır. Fakat buna ek olarak eğer oyunculuk alanında bir şeyler düşünüyorsanız ve eğer gerçekten de yeteneğiniz varsa ve fakat o zamana kadar geçmeniz gereken birçok engel olacağı için, mesela örneğin eğer oyuncu olmak istiyorsanız o çevreyi elde, elde etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar Amerika'ya erken gelirseniz ve ne kadar burada çevre üretmeye başlarsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Dolayısıyla sektörden sektöre tamamen değişim göstermekte. Fakat bu saydığım meslekler Amerika'da oldukça fazla maaş kazanılır olarak bilinmekteler. Benim unuttuğum, sizin bildiğiniz başka meslekler ve maaşlar var mı? Eğer varsa lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere sizden gelen yorumlardan birkaç tanesini seçip her gün yeni videolar üretiyorum. Bir sonraki, yani yarınki video sizin sormuş olduğunuz soru olabilir. Lütfen aşağı yorumlarınızı yazın. Yeni bir videoyla yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.